Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. Bu video çekiminde köşe yapımını tekrar paylaşacağım. Kanalımda birkaç tane köşe yapımı videosu mevcut. Bunu da yeni keşfettim. Bu tarzı da denemenizi, denemenizi isterim. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde köşenizi yapabilirsiniz. Şimdi bu da farklı bir fikir önerisi olacak. Şöyle antika için dokuz santimden çizdim. Dört kenarını çizdim. Sonra bir santimde şuradaki kıvırma payı için çizgimi aldım. İki kenara da aynı işlemi yaptım. Şuradan şuraya dokuz santim, şuradan da bir santim çizdim. Tamamdır. Şimdi köşe için de şöyle bir kare oluştu bakın kumaşın kenarına. Şimdi bunu cetvelimle iki kenar ucunu da birleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu dikme işlemine geçiyorum. Şöyle katlıyoruz. İğneleyelim. İğnelerken arka tarafına da bakalım, eşit gelsin bakın. Şöyle tekrar göstereyim. İğnelerken arkasına dikkat edin. Sadece bu köşe çalışmasında ortasını iğnelerseniz yeterlidir. İlk kez yapacaklar için diğer kenarlarını da iğneleyin isterseniz. Ama iğnelemeden de sadece ortasını dikeceğiniz yeri iğneleseniz yeterlidir. Şimdi burada dikiş işlemine geçiyorum hemen. Bu köşe dikimi daha da pratik. Şöyle dikerken şuradaki kıvırma payını dikmiyorum. Bir santimlik payı atlıyorum. İğnemi çıkartıyorum. Çizdiğim yerden isterseniz bunu makinede dikiş yapabilirsiniz. Makinanız yoksa elinizle bu şekilde makine dikişi yapabilirsiniz.
Evet, şimdi diktim. Makası alıyorum. Diktiğim yerden de şöyle bir santimlik göz kararı pay bırakıyorum ve kesiyorum. Sonrasında köşemiz oluşmuş oluyor. Burasına ütü de yapabilirsiniz. Makasla hafif şöyle köşesini çıkartıyorum. Çok bastırmadan. Ve köşem olmuş oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aklınıza takılan bir şeyler olursa yorumlar kısmına bana oradan soru sorabilirsiniz. Cevaplayacağım oradan. Görüşürüz. Hoşça kalın.